Merhabalar Gezgin Nilüfer Öğretmen'e hoş geldiniz. Evet, siz hala Gezgin Nilüfer Öğretmen'e abone olmadınız mı? Hemen abone ola basın, abone olun. Bu sadece bir temizlik kanalı değil yalnız. Ne kanalı? Gezi kanalı. Nereye gitmek istiyorsunuz canlar? Ha? Nereye? İstediğiniz yere götürüyorum. İtalya, İspanya, Afrika, Çin, dünya, dünya bizim yani her yere gidiyoruz. Tabii Türkiye'de aynı şekilde canım. Karadeniz, Eskişehir neresi isterseniz isteyin. Yeter ki isteyin. Evet, bu herhalde üçüncü temizlik videomuz arkadaşlar. Daha önceki temizlik videolarımızda ne demiştik? İlk önce eller. Yani eğer daha önceki temizlik videolarımı izlemediyseniz mutlaka izleyin. Neden? Çünkü onlarda söylemiştim, ilk önce ellerimizi koruyacağız ve eldiven. Hatta el bakımı için eldiven ve o ilk temizlik kırmızı tişörtümle. Daha sonraki de lacivert beyaz herhalde. Onları izleyin. Sonra da bunu izleyin. Ha, çünkü izleyenler için hep aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Hani şey gibi oluyor bu. Derse geç gelen öğrenci için tamam bir hani hafif tekrar edersin ama diğerlerinin suçu ne? Zamanında gelen veya izleyenlerin suçu ne? Değil mi? O kadar onların canlarını sıkmak istemiyorum o takipçilerimi. O nedenle onlar onları izlesin, sonra bunu izlesin. Tamam? Çünkü onlarda da balkon temizliği, dolap temizliği, ev temizliği ve hatta yapmamız gereken şeyler neydi temizlikten önce? Hepsi var. İşte neydi? Bir zeytinyağıyla hemen ellerimizi ve eldiven saçlarımızı, vücudumuzu da sürebiliyorduk. Ve diğer videolarımda da söylemiştim, su ve su, hay Aa! <laughs> Su hayattır ve suyla, ilk önce suyla başlayalım isterseniz. Suyumuzu içelim. Su hayattır. Su videom vardı ve suyu da oturarak içiyoruz değil mi arkadaşlar? Ayakta değil. Ben bunu belki daha önce söylemişimdir. Neden oturarak içiyorduk? Yine o videoları izleyin. Şimdi size farklı bir temizlik. Yine ilk önce yapmamız gereken neydi? İlk önce yapmamız gereken mutlaka ve mutlaka elektrik süpürgesiyle süpürüyorduk. Evet, şurada elektrik süpürgem var. Ve elektrik süpürgesiyle şöyle aman Bir köşe. Çok sıkmamak için sadece ve sadece o alanı süpürdüm. Şimdi sizlere bugün arkadaşlar, bugün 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 fayans aralarını nasıl temizleyebiliriz onları göstereceğim. Ben gerek mutfak, gerekse banyo ve gerekse e, balkonlar için bunu yapıyordum. Ama balkonlar için şimdi farklı bir tekniğim var. Onu daha sonra göstereceğim. Şu anda bu aralar için neler yapabiliriz? Bunun için iki güçlü formülü. Evet, marka vermiyorum ama çamaşır suyu da demeyeyim de işte cif veya şey neyse artık vereyim yani. Elinize alın. Şuradan görüyorsunuz herhalde. Sonra daha yakından da göstereceğim. Şu aralara ilk önce, ilk önce şöyle bakın, elinize aldığınızda şöyle bir resim çizer gibi, resim çizer gibi çiziniz. Tamam. Sonradan, sonradan ne yapıyorsunuz? Ee, diğer kremi alıyorsunuz. Kremli olan sarı şöyle aynı şekilde yaptık. Tamam. Ha, şimdi bunu isterseniz yakından göstereyim. Şöyle çizgi. Gerçi size çok şey olmasın diye oradan göremiyorsunuz, değil mi? Şurada bir daha yapacağım. Şöyle bu daha düzgün olsun, daha güzel. Ee, resim öğretmenlerininki gibi aynı şekilde bu kare. Evet, şöyle de elime aldım. Şöyle yaptım. Çizgilerde hani gitmeye çalışıyorum ama gidemezseniz çok sorun değil. Niye? Çünkü fayanslar da aynı şekilde temizlenecek. Tamam. Evet, isterseniz şöyle şimdi size onu göstereceğim. Görüyorsunuz, bembeyaz. Yalnız hani onu ovaladınız ya, sonra da bir, iki kat, hatta üç kat silin. Onları da balkona dökün. Balkonunuzda tertemiz olacaktır. Şimdi evet, yerleri temizlediniz, değil mi? Bitti. Aralar tertemiz oldu. Şimdi hala enerjiniz varsa böyle yaz günü, evet, yani terlediyseniz, terlemediyseniz hesabı nasıl isterseniz Ee, bir de isterseniz hadi bu az, hadi bitiriverelim artık. Yani şurada bulaşık makinesini temizleyelim derim, ne dersiniz? Ama tabii ki tabii ki illaki illaki su ve sağlık diyorum arkadaşlar. Aa, ay şey falan söylüyorlar ya bana, vallahi diyorum ki ay bu temizlik videolarını ondan sonra şeyleri sanki ben yapmıyorum, başkası yapıyor. Bakın canım, ter akıyor akıyor, ben yapıyorum işte. Ve suyumuzu da hadi içelim. Evet, bu da çok sevdiğim bir çiçek. Şöyle. Yazık, o kadar güzel ki yani e, açıyor tabii, şimdi açmadı yani bu şekilde. Evet, şimdi bulaşık makinesine gelelim arkadaşlar. Şimdi bulaşık makinesini açalım. Evet, bulaşık makinesinde bir iki tane bulaşığım varmış, şey değil, sorun değil. Evet, onları e, istersen şöyle alıvereyim daha şey görünmesi için. Evet, şimdi bulaşık makinesini, bulaşık makinesini e, ben daha önceden arkadaşlar bulaşık makinesinde e, limon, yani şu limonlarımız var ya, şu limon, evet. Limon işte suyunu e, sıktığımızda bunun kabuğunu buraya atıyorum. E, ve daha önceki bulaşık makinemde attığımda kararmalar oluştu. Belli bir süre sonra tabii bu hani hemen oluşmadı. Tabii belli bir süre sonra oluştu. Aa, dedim ki yani kötü olacak. Hatta o gün böyle var ya sirkelerle temizledim, şey yaptım. Ay sen on beş gün sonra bozul. Hadi bu yeni herhalde iki senelik falan yani aldığımız. Bunda hiç limon kullanmadım açıkçası, hani limon kabuklarını, ama koku için eğer şey yapmak istiyorsanız limonun her anı değerli biliyorsunuz. Evet, yani şuralarda oluşuyor. Şöyle bir koku da alabilirsiniz. Az kalmış bu. Farklı. Nasıl isterseniz. İşte limon da yani kabuklarını koyabilirsiniz. Eğer sizin bulaşık makinenizde. Bunu da hiç denemedim yani, dediğim gibi olabilir. Peki bulaşık makinenizi temizlemek için ne yapacaksınız arkadaşlar? Bulaşık makinesini temizlemek için beyaz sirke. Evet, beyaz sirke. Şöyle yarım çay bardağı, yarım çay bardağı sirkeyi içerisine gezdirin. Şöyle dökün. Sonra, sonra neydi? Bu karbonat. Karbonatımız. Evet, karbonatı da aynı şekilde alıyoruz. Şimdi coflayacak. Gördüğünüz gibi şöyle içine serpin her tarafını.
Ve inanır mısınız, yaz günü koku falan hiçbir şey kalmıyor ve çok güzel bir biçimde temizliyor. Yani size de tavsiye ederim. Evet, şöyle kapattınız ve, ve ben bir saatlik falan çalıştırıyorum. Siz ne kadar isterseniz. Normal programınızda şöyle ister üç saat çalıştır, altmış dakika. Bunu arkadaşlar yani haftada bir, on beş günde bir yapın, ayda bir mutlaka ve mutlaka yapın derim. Evet, bulaşık makinesi çalışmaya başladı. Temiz ve sağlıklı günlerde görüşelim. Artık yeter, bugünlük bu kadar temizlik diyelim.